Sevgili aslanlar, bu hafta gökyüzü size güçlü fırsatlar sunuyor. Öncelikle burcunuzun yönetici gezegeni Güneş ikinci evinizde olması maddi böyle konularda başarı ihtimalinizi çok yükseltiyor. İş başvuruları, devlet bağlantılı işler, yatırımlardan kazanç sağlama, gayrimenkul ya da mirasla ilgili meselelerde çözümler bu süreçte önünüze gelebilir. Tek başına bu yerleşim dahi zaten çok kazançlı, ancak aynı anda Merkür'ün de ikinci evde bulunması işleri daha da büyütüyor olacak. İletişim gücünüz, hesap yeteneğiniz, sunumlarınız veya toplum önündeki aslında imajınız maddi kazanç ve saygınlık elde etmenizi çok kolaylaştıracak. Sadece bireysel başarılar değil, ekip çalışmaları, ortaklıklar ve topluluk faaliyetleri de işte bu dönemde size gerçekten kazanç getirebilir. Venüs'ün tabii ki birinci evinizde olması size ayrı bir ışık katıyor. Kariyerinizde yükselme, işte saygınlık kazanma, terfi ya da maaş artışı gibi fırsatlarda doğacağını belirtmek istiyorum sizler için. Aynı zamanda tabii ki kişisel cazibeniz de bir artacak. Aile bağlarınız ve ilişkileriniz daha da güçlenecek. İçtenliğiniz, samimiyetiniz ve duygusal bağlılığınız çevrenizde gerçekten çok olumlu yankı bulundu, yankı yapacak ki bu hafta bunları yaşayacaksınız. Ve bu süreçte hem işte hem özel hayatta daha fazla ilgi görecek, merkezde olacağınızı söyleyebilirim. Tabii ki Jüpiter'in on ikinci evinizde bulunması biraz daha hassas bir durum aslında. Bu şansı doğrudan getirmektense biraz çaba ve planlama ve kaynakları aslında doğru kullanma yoluyla başarıya işaret ediyor. Yani şansınızı kendi bilgi ve gayretinizle beslemeniz gerekiyor. Birazcık hazırlık yaparak, kaynaklarınızı böyle bir araya getirerek ve planlı özellikle hareket ederek güçlü sonuçlar alabilirsiniz. Satürn ise geri harekette zaten ve sekizinci evinizde ilerliyor. Bu durum büyük bir problem aslında getirmese de uzun vadeli işlerde biraz sabır gerektirebilir. Kimi gecikmeler olsa da kısa vadeli gezegenlerin aslında güçlü desteğiyle genel olarak ilerlemeniz çok destekleniyor. Bu haftanın önemli konusu ise yedi Eylül'de gerçekleşen ay tutulmasının ardından oluşacak etkiler tabii ki. Tutulma sonrası yaklaşık bir hafta boyunca duygusal hassasiyetleriniz artabilir sevgili aslanlar. Su elementiyle ilgili tüm temalar, yani duygular, içsel dalgalanmalar, sezgiler biraz yoğunlaşacak. Mutluysanız mutluluğunuz artabilir. Kaygılıysanız kaygılarınız büyüyebilir. Kararsızsanız kararsızlık duygusu derinleşebilir. Yani kısacası hangi ruh halindeyseniz tutulma onu büyütme eğiliminde olacak. Bu yüzden duygularınızı yönetmeye çok dikkat edin diyorum. Özetle bu hafta toparlamam gerekirse aslan burçları için maddi kazanç var, kariyer fırsatları var, topluluklarda ön plana çıkma var. İlişkilerde şöyle bir sıcaklık ve saygınlık çok ön planda olacak. Tutulma etkilerinin bir büyüteç gibi çalıştığını asla unutmayın. Duygularınızı dengelemeye özen gösterin. Gökyüzü gerçekten sizi destekliyor ve kazanç ve yükseliş ve itibar sizinle olacak bu haftadan itibaren. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.